Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Ee, şimdi şimdi bir şey soracağım arkadaşlar sizlere. Bu benim kahvaltı masaüstüm öncelikle. Ben önceki videomda demiştim ki Garry's Mod'u satın alacağım. Ama e, alamadım çünkü e, aldım, pardon aldım. Ama çalışmıyor nedense. E, serverlara bağlanabiliyorum, bir de konsolu açabiliyorum. Ama menü gözükmüyor. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, olan şey bu. Menü falan gözükmüyor. Ee, buradan işte e, dil falan değiştirebiliyorum. Bu neyse bunu yapabiliyorum. Hmm. Garip garip şeyler var. Hmm, bu arada Counter'ı da satın aldım. Güzel bir oyun. Neyse arkadaşlar, e, olay bu yani. Ne yapacağım burada? Tıklıyorum, bir şey olmuyor. Sandbox işte, Trouble in Terrorist Town. Değiştiriyorum, bir şey olmuyor. Half-Life'ın garip garip resimleri bunlar. İşte arkadaşlar, olay budur. E, lütfen yorumlar atın. Ne yapacağımı söyleyin. Çünkü çaresiz durumdayım. Oyun oynayamıyorum. İnternetten en az otuz tane siteden araştırdım. Gene bulamadım arkadaşlar. Lütfen yardım edin. <clears throat> Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.